Selamünaleyküm. Hayırlı işler.
Aleykümselam. Sağ ol, Allah razı olsun.
Kardeş bir yaşlı babam var da kusura bakma.
Evet.
Birkaç gündür iştahsız, hasta. Ağzımızdan burnumuzdan yedik ya.
Geçmiş olsun.
Allah razı olsun. Kardeş sizde Dul Karı var mı?
Ne?
Dul Karı.
Dul Karı?
He kardeş.
He, burası yığınla Dul Karı dolu. Çık git lan dışarı.
Kardeş Dul Karı istediler. Evden yolladı, babam yolladı kardeş.
Ya çık git dışarı burada.
La kardeş.
Eczanede Dulgar'ın ne iş var, çık git lan.
La bir dur babamı arayayım kardeş, bir dur, bir dur.
Git baban esrarına çıkar, sedasına çıkar.
Bir dur kardeş, ne esrar, ne sadası yani ya?
E? Böyle kardeş bu nasıl tımarhana mı ya?
Alo.
Biri, biri bir kişi.
Baba, sen beni eczaneye yolladın da Dul Karı alayım diye. He. Dur ha, dur, dur yokmuş dur, dur, dur abiye vereyim. Ha abi ha.
Ya git ben senin sapık babanla ne konuşacağım ya?
Al bir konuş da.
Ya git al götür esrarına, sedasına solmaza talip olsun ha.
Bak ne istiyor adam ya? La kardeş bir al konuş da, bir tane daha Müslümansan da.
Oğlum. Alo. Ya ben ayıp değil mi oğlun yollamış sen eczaneye git karı sor diye ya gelmiş bu da dul karı soruyor bizden ya. Ayıp ya. He. He. He tamam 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 he. Tamam ayım ben yollayayım ha. Tamam. Tamam he tamam hadi gör. Ha.
Bu neymiş ya?
Oğlum sen geri zekalı mısın? De ki babam şeker hastası dulgari, dulgari ilacı istiyorum ya al. Götür çayını alsın iç.
Kaç lira kardeş?
Al git paramana verme al telefonunu da.
Telefonumu ver ya.
Git. Manyak mılar, deli miler kardeş? Biri gelir esperini soruyor, biri gelir dulgari soruyor. Lan Recep çay ver lan.